Bayram abi, bir kutu mutu bir şey yok muydu? Leğenle eşya topluyoruz ya.
Hayırdır Onur? Fevzi Bey ne diyor?
Kovuldum.
Ya Keleson'un sunumuna da o kadar hazırlanmıştın. E şimdi kim gidecek fuara sunuma senin yerine?
Sen.
Kötü olmuş ya. Geçmiş olsun.
Efendim?
Özür dilemek için aramıyorsun ya. Helal olsun.
Bugün işler biraz yoğundu hayatım, kusura bakma.
Neyse ki merhametli bir insanım da sana bu fırsatı vermek için ben arıyorum.
İyi yapıyorsun.
Evet.
Ne eveti?
Özrünü bekliyorum.
Ha, özür dilerim.
Ah şu benim merhametim yok mu? En kötü huyum merhametli olmam. Özrünü kabul ediyorum.
Oh, çok şükür.
Annemle bayram sofrası için neler hazırladık inanamazsın. Bu arada sen arabayla geliyordun değil mi? Çünkü babama Onur'a şirket araba vermiş deyince acayip hoşuna gitti.
Tabii canım, gelmez olur muyum? Arabayla geliyor.
Annem arıyor. Kapatmam lazım. Sen ne yapacaksın?
Söylemiştim ya, liseden arkadaşlarla yemeğe gideceğiz.
Yine mi ya?
Yine mi? Zaten senede bir kere yemek yiyoruz hayatım. Ne yine misi?
Neyse geç kalmıyorsun.
Tamam. Sen kendine mi bakıyorsun?
Ya acaba diyorum bayram için saçlarımı mı boyatsam? Ne dersin?
Vallahi sen daha iyi bilirsin.
Doğru söylüyorsun. Ben daha iyi bilirim. Hadi bye.
Abi benim tepem attı. Sonra gittim patrona. O genel müdürlük benim hakkım dedim. Vurdum yumruğumu masaya. Verdi tabii.
Ya yürü be!
Genel müdürüm.
Helal, helal, helal.
Serdar, sizin şirket borsaya giriyordu. Ne oldu o iş?
Hisseler tavan. Tak tak tak.
O helal kardeşim.
Hadi bakalım.
Onur, sen ne yaptın?
Ben de işte bugün terfi aldım.
Haydi.
Kardeşim çak çak çak.
Hadi bakalım. Terfiye.
Tabii 3 ay üst üste ayın elemanı seçilince direktman birinci müdür yaptılar. Yani bizde öyledir sistem. Müdürlerin müdürü gibi oldu.
Abi işini iyi yapacaksın.
Tabii.
İşini iyi yaptıktan sonra karşılığını almama şansın yok.
Evet.
Mutlaka abi.
Mutlaka. Şimdi yüzüm burada diye demiyorum. Yani lisede her şeye inanırdım ama senin ilaç mümessili olacağına inanmazdım be abicim. Bu çocuk derdim, bu çocuk müzisyen olacak, uçacak gidecek derdim ya.
Değil mi?
Abi yıl son partilerinde herif bir gitar çalardı. Ya hasta olurduk hepimiz. Herkes deliydi herife ya. Sen niye o yoldan yürümedin ki abi ya?
Ya işte babam oku kolunda altın bilezik olsun falan, hobi olarak yine yaparsın derken o tren kaçtı bir kere yani.
Hayırlısı olsun neyse. Hadi.
Evet abi olsun biz ya. Hadi ya.
Hadi, geçiyoruz hadi.
Çak.
Helal.
Oo beyler, saat 12. Ha? Şefim, sepeti alayım.
Ha.
Hadi beyler, telefonları çıkarıyoruz.
Ha.
Kimin eşi ya da sevgilisi önce ararsa hesap onda.
Beyler hesap Onur'da.
Yok abi o aramıyordur. O bu saatte aramaz o.
Onur.
Görüntülü arıyor be.
Açmamak olmaz şu an. Efendim bir tanem.
Neredesin sen? Hala eve gitmedin mi?
Onur'un hesap kesim tarihi geldi beyler.
Onur eve koş. <laughs>
Hayatım ben seni biraz sonra arayayım mı? Şu an müsait değilim.
Ay, sonra falan arayamazsın.
Tamam hesap bende.
O zaman Onur'a çak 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 çak.
Çak çak çak.
Çakın.
Onurcuğum kesene bereket.
Afiyet olsun.
Hadi beyler kalkalım artık.
Hadi bakalım.
Ben bir yolluk daha alayım öyle kalkayım ya.
Ey sen bilirsin. Hadi kardeşim eyvallah.
Eyvallah abi.
Eyvallah.
Sağ olasın. Eyvallah abiciğim. Afiyet olsun. Sağ ol kardeşim. Eyvallah. Eyvallah.
Onur, hala beni aramadın. Ben de heyecandan uyuyamadım. Sakın bana verdiğin sözleri unutayım deme. Ve sakın geç kalma. Saçına, başına, kıyafetine ve arabanın temizliğine çok dikkat et. Babam biliyorsun ilk intibayı çok önemser. Ben de babamın önemsediği şeyleri çok önemsiyorum. Eğer bir kere daha sözünde durmazsan seni mahvederim.
Sevgili izleyenler, sizlere yolculuk yapmanın yepyeni ve çok hesaplı bir yolundan bahsedeceğim. Yol Arkadaşım. Evet, Yol Arkadaşım uygulaması sayesinde aynı yöne gideceğiniz insanlarla eşleşip benzin ve yol masraflarını paylaşarak hem hesaplı bir yolculuk yapacak hem de toplu taşıma çilesinden kurtulacaksınız. İster kendi aracınızda yeni yolcular arayın, isterseniz başkasının aracına yolcu olarak katılın. Hemen Yol Arkadaşım uygulamasını akıllı telefonunuza indirin ve böylece yepyeni bir seyahat deneyiminin tadını çıkarın. Yol Arkadaşım, artık hepimiz yolluyuz.
İndirelim bakalım. Yol arkadaşım ara. İndir. Nereye seyahat etmek istiyorsunuz? Ayvalık. Arabam var. Yol arkadaşı ara. Ara. Bir yol arkadaşı bulundu. Pardon, şerefsiz misiniz?
Evet benim.
Onur ben. Çok memnun oldum.
Ben de.
Ya sen dün otoparkta bana...
Evet sana yardım etmiştim.
Yani yardım etmiştin, evet. Birlikte seyahat edeceğiz demek.
Aynen.
Güzel.
Bu araba ne ya?
Ha, şirket arabası. İlaç mümessiliyim de ben, Fevzi Kimya.
Fevzi kim ya?
İşte şirketimizin sahibi.
Heh. Valizlere bir yardım eder misin?
Tabii alayım onu ben.
Al bunu da. Şunu da. Al. Evet.
Sen valisin o zaman.
Artık değilim.
Ne yapıyorsun peki?
Ne iş olsa yapıyorum.
Ne iş olsa yapıyorsun?
Yani elinden her iş gelir.
Ya bir nevi gizli işsizsin yani.
<laughs> Gizli falan değil. Şu anda çok açık, bariz bir şekilde işsizim. <laughs>
İyiymiş. Ayvalık'ta ne yapacaksın?
Ben oralıyım zaten. Önce anne babayı ziyaret, sonra da kendime uygun iş bakacağım.
Güzelmiş.
Sen ne yapacaksın peki?
Ben de iş için gidiyorum.
Ha.
Bir de kız arkadaşımın ailesiyle tanışacağım.
Oo, heyecanlısındır sen şimdi.
Yani bakalım.
Bilirim. Biz de o yollardan geçtik.
Ha, sen evli misin?
Yok.
Sevgilin var mı?
Yok.
Daha önce oldu mu?
Yok.
Bilirim dedim, biz de geçtik o yollardan dedin.
Ha, duyuyoruz işte öyle hani evlenenler, sevgili olanlar falan. Bunlar hayırlı güzel şeyler.
Anladım. İyi yolculuklar o zaman.
Yolumuz açık olsun.